Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çağrı işaretim Tango Alfa bir Echo Victor ve ben eski bir telsiz zabitiyim. Size bugün telsiz cihazlarınız hakkında e, güç kullanımı ile ilgili biraz bilgi paylaşmak istiyorum. Şimdi buraya çizdiğim, yazdığım şeyler doğru. Çünkü ne olursa olsun e, kendi hayat tecrübelerimle e, ka- karşılaştığım şeylerden e, kaynaklı. E, neden derseniz, şimdi eve gittiğiniz zaman veyahut da telsiz cihazınıza baktığınız zaman e, telsiz cihazlarınızın hemen hepsi maksimum high power'dadır. Yani hiçbir tanesi mid power'da değildir. Veyahut da e, yüzde yetmiş, yüzde seksen, yüzde altmışlarda falan değildir. E, bu sadece bize tabii ki özgü değil ama e, Allah ne verdiyse, yani maksimum güç, Allah ne verdiyse Made in Turkey, yani Türkiye'ye çoğunlukla uyan bir sistem. Neden derseniz, telsiz cihazlarını veyahut da e, arabanın son gücünü ya bir motorun son gücünü kullanmayı seven bir ülkeyiz. Yani benim arabam senin arabanı geçer, benim telsiz cihazım senin telsiz cihazını yener, benim çıkışım senin çıkışını yener. En güçlü ben en güçlü istasyon, telsiz istasyonu ben olmalıyım diye bir yarış var. Tamam, bütün dünyada e, en büyük istasyon olma yarışı var. Fakat şimdi yüz wattlık bir cihazdan bahsediyoruz ya da yirmi beş wattlık bir cihazdan bahsediyoruz. Tamam. Şimdi yüz wattlık cihaz, H F cihazlarında çıkış yaptığınız zaman aslında Q R P beş wattlık Q R P ile de dört beş bin kilometre uzağa gidebiliyorsunuz. Yani, yani hava şartları işte zaten e, Q R P beş wattlık ya beş, sadece beş, hatta iki wattla deniz kıyısından e, Avustralya'dan, hani eğer bakarsanız YouTube videolarına, adam yani dört beş bin kilometre uçuyor bir tane Q R P cihazıyla. Yani beş watt bile fazla gelebiliyorken yüz watt Allah ne verdiyse son yüz yirmi olsa yüz elliyi basacağız. Oysa bu iyi bir şey değil. Neden iyi bir şey değil? Şöyle söyleyeyim size. Ee, bir cihazı sonuna kadar basmak telsiz cihazın ısınmaya sebep oluyor. Isı da en büyük deforme olayına şey yapıyor. Isındıkça cihazların bir transistörün bir ömrü var yani sonuçta. Ve ısı da en kötü etken. Isınıyor, ısınıyor, soğuyor, ısınıyor, soğuyor derken bir gün gümlüyor ve cihazınız yanıyor.
Şimdi telsiz cihazlarını sonuna kadar basarak çalıştırmak iyi bir şey değil arkadaşlar. Benim e, düşünceme göre yetmiş beş seksen wattı geçmemek gerek. Yani seksen wattı geçmeyin. Ama hangi hallerde yüz wattı basın onu size söyleyeceğim. Ya da yirmi beş wattı düşürebiliyorsanız on watt'a düşürün. Yani bu V H F'leri, V H F bandını, U H F bandını yirmi beşten on watt'a düşürün, on beşe düşürün. Düşürebiliyorsanız cihazınızda bunu orta. Ne zaman e, yükseltin ondan da bahsedeceğim. Ama şimdi nedenini biraz bahsedeyim bu olayın. Telsiz cihazların içinde bir soğutma kısmı var. Cooler deniyor. Bir de fan var içinde. Bazıların, bazıların pasif fan var. Yani pasif soğutucu var üzerinde. Alüminyum. Arkalarında alüminyum vardır. C B halk bantları. Onlarda fan yoktur genellikle. V H F'lerde fanlı oluyor son zamanlardaki. Hepsinde fan görmeye başladım. Ama eski tiplerde yine hala e, soğutucu, alüminyum soğutucu. Arkaya koyarlar. Alüminyum böyle petek görürsünüz. Şimdi bu ısına transistörler e, ayaklı malzemelerdir şöyle e, ayaklı. Bunlar ısınıyor arkadaşlar. Isınıp gevşiyor. Buradaki bu macun kuruyor. Isınıp bıraka, ısınıp bıraka bir ömrü var sonuçta. Transistörün bir de bir çakma ömrü var. Yani daralıp genişleme, daralıp genişleme ile içindeki maddede de e, bir takım bozulmalar oluyor. Ama ben çocukluğumdan beri biliyorum. Size söyleyeyim. Babam elektrik motorcusuydu benim. Elektrik motorlarının kömürlerini fabrika Balkan Motor <laughs> yani şöyle yapmış arkadaşlar. Şöyle, şöyle iki tane kömür yapmış. Şimdi bu tarafa çevirirseniz, şöyle çevirirseniz motorun maksimum kutubu var. Şöyle. Ve buraya bir pay yapmış fabrika. Yaptığı fab-, fabrikanın yaptığı size sat-, satmışlar veya dikiş makinacılara, sayacılara satmışlar. Sayacılar Allah ne verdiyse şuradaki yani bütün kutupların en yüksek süratini, ya o saya makinesi fabrika düz koyuyor. Onlar şimdi yukarı kadar eğilebiliyor. O ayarı var yani orada kutupsal ayarı var. Motorun kutup ayarını sonuna kadar aldıkları gün ilk, ilk gün yaptıkları yani sıfır motoru ilk gün sayacıların yapmış olduğu şey Allah ne verdiyse yani Made in Turkey sayacı motor, saya motorlarında ilk yaptıkları şey kömürlü motorlarda kutupları, şimdi beni dinleyen mutlaka vardır, o olacaktır illaki. Saya motorların kutubunu maksimum güce, yani fabrika onu size siz maksimum güce koyun diye koymamış ya, bir standart tutturmuş orta güçte. Onu maksimumda çalıştırırsanız fazla ısınıyor ve ömrünü yiyecek.
Koymuş da tabii fabrika onu hani bir devir ayarı yapmak için koymuş. Orada maksimuma çevriliyordu. Ve şimdi babamla biz, ben, ben de çırak, babam da usta, bobinaj ustası. Bak oğlum diyordu. Şimdi bu gelecek sıfır motoru yakmışlar. E nasıl yakmışlar baba? Oğlum diyor, kutubu sonuna kadar diyor. Yani motor dünyanın diyor sonuna kadar ne kadar varsa Allah ne verdiyse. Yani şimdi Avrupa kafası normal bir çalışma prensibi ama Türkiye düşüncesiyle <laughs> baktığımız zaman Allah ne verdiyse göm ileri. <laughs> İşte ben de size bu coşkuyu e, söylemeye çalışıyorum. Ama durun bir dakika. Cihazlarımızda fazla bozulmalar oluyor. Bunun e, bir sebebi, suçlusu yine biziz. Ha, şimdi benim M, M F, H F, V H F, U H F cihazımız var. yirmi beş watt. Bunu biraz düşürün arkadaşlar ya. on watt'a düşürün. Ya konuş, her akşam konuştuğunuz arkadaşlar. Ne zaman ki, ne zaman ki uzak bir istasyon buldunuz, o zaman açın arkadaş. Allah ne verdiyse verin. Mesela Japonya'da, H F'ten Japonya. Gidin bunu yetmiş watt'la çalıştırın. Cihaz yorulmasın ya. Röleler yorulmasın. Anteninizin kablosu yorulmasın. Yarı iletkenleriniz şey yapmasın. Isınmasın. Oradaki bobinler aşınmasın. Çünkü bir yorulma olayı var telsiz cihazının da. Ve dünyanın parasını veriyoruz. Ya o gün mesela yanacağı tutuyor. Şimdi o cihazlar belli bir yorulmaya sebep oluyor. Bazen fanın üzerinde toz oluyor. E siz o tozla tabii döndüğünde fan veya içine aldığı zaman, kirlendiği zaman soğutamayacaktır ve yanacaktır işlemciniz. Yanmasa bile yorulacaktır. Bugün yanmasa yarın neden aniden ben yandı diyeceksiniz. Beni dinleyin. Cihazları yüzde seksen maksimum, yüzde seksenin üzerine girmeyin. seksenin üstüne girmeyin. Yani yüzde sekseni geçmeyin. Ancak ve ancak uzak bir istasyon gördüğünüz zaman geçici olarak bir iki dakikalığına, beş dakikalığına, on dakikalığına yüz watt'a çekin arkadaşlar. Ay, yüz elli olsa yüz elliye koyacağız ama öyle değil. Ee, bir cihazın yorulmaması için yüzde yetmiş, yüzde seksenin üstüne çıkmamaya çalışın normal kullanımda. Ama eğer siz yani uzak istasyonla konuşacağınız zaman bir Japonya ile görüşeceksiniz, bir Avustralya ile görüşeceksiniz, bir Amerika ile görüşeceksiniz. Bir orada zayıf böyle gidip geliyor istasyon. Basın. Orada o yorulmamış cihaz, bakın ısınmamış cihaz. Siz zaten hep çağrı yaparken ısınmış bir cihazı yüz wattla O ilk transistörün ilk soğuk haliyle sıcak hali arasında güç farkı var. Ve zorlanacaktır sonuçta. Ama zorlanmamış bir transistörle bastığınız zaman yüz watt daha kuvvetli çıkış yapacaksınız. Zorlanmamış çünkü transistörünüz. O sonuçta bunların birer ömürleri var. Sizin cihazınızın da bir ömrü var. Fanın da bir ömrü var. Soğutucunun da, işlemcinin de, içindeki bütün malzemelerin birer ömrü var. Cihazınızın ömründen yememek için yüzde yetmiş, yüzde seksen maksimum e, ayarda çalıştırın. Ancak dediğim gibi uzak istasyon Allah ne verdiyse o zaman ne zaman lazımken kullanın. Çıkış yapmak, onu arttırmak. Orada o arkadaşı duyamıyorsunuz ya. O yani böyle ramak kalmış. O sizi zayıf duyuyor filan, gidip geliyor diyor. Basın o zaman. Ben e, size karşı değilim. Ancak dediğim gibi e, Made in Turkey olayını veyahut da Allah ne verdiyse olayını e, zor zamanda yapalım ki e, barış zamanında, yani normal hallerde cihazlarımızı e, keyif içinde kullanmaya devam edelim. Çünkü yarın öbür gün e, olmadık bir anda bizi bıraktıklarında e, biz üzülmüş olacağız. İşte bu konuda hani size anlatmak istediğim, maksimum gücü fazla kurcalamayın, fa- e, basmayın. E, dediğim gibi bu. Bir de F T sekiz yayınlarında, şimdi ben de F T sekiz e, yayınlarında e, çıkış yapıyorum. Çoğunlukla görürsünüz benim de çağrı işaretimi. F T sekizde bakın şimdi size neden bahsedeceğim. F T sekizde e, telsiz cihazlarınız F T sekizde yüzde yetmişe indirilmiş. Yani yüz wattlık cihazlarınız yetmiş, yüzde yetmiş randımanla çalışırlar. Bunun sebebi de yani yüz wattı basmayın eski cihazlarda. Ya basmamaya çalışın. Gene hep dediğime geliyor olay. Neden? Çünkü sizin S S B'de bastığınız sinyal bu şekilde gidip gelmeler böyle yaparken şu işareti yapar. Bizim S S B'de yaptığımız peaklerini, peaklerde yüz wattı yüz yüz yirmiye basar. Buralarda yirmi wattlarda S S B'nin içinde. Burası yirmi watt olsun. Şurası yüz, hatta yüz yirmi watt'a kadar, yüz elliye kadar basar S S B yüz wattlık cihazlar bazen. Bazen basarlar yani. S S B'de peaklerinden bahsediyorum. Yani o iğneli ibrenin fırladığı yüz yüz yirmiye kadar, hatta yüz elliye de basan cihazlar, açılmış cihazlar vardır.
Burada ama siz o boşlukların içinde cihaz yirmi watt'a, on watt'a, beş watt'a kadar bu sıfıra kadar düşebiliyor. O esnada cihaz kendini toparlar. Ancak, ancak F T sekiz yayınlarında, F T sekiz modda, F T dört modda, P S K, P S K modlarında, P S K, Radyo Telex, Telex, dijital modda, dijital mod kullanıyorsanız yeni cihazlarda dijital, full dijital olan cihazlar var, yeni nesiller. Onlarda zaten P S K'ya çektiğiniz zaman veyahut da P S K olduğunuz anladığı anda yüzde yetmişe düşüyor çıkışı. Tünerleriniz, telsiz tünerleriniz yüzde yetmişe düşürüyor. Ya, otomatik tünerler. Fakat manuel tüner sizin F T sekiz çıkışı yaptığınızı bilmiyor. Dijital mod çıktığınızı bilmez. Kör basar gider, yüz wattı basar. Ama bu iyi bir şey değildir. Neden değildir? F T sekiz yayınında şu şekil bir ses gelir. Ve bu sekiz on saniye, yirmi saniye devamlı ıslık sesi şu şekil gider. Ve bu, bu sinyal mandalı basık tutulmuş sonuna kadar çıkış yapan e, bir cihazı düşünün. Maksimumla çıkış yapar. Bu yirmi saniyenin üstü. Yani şöyle peakler yok e, şeyde. E, şuralarda küçültmeler, böyle küçülmeler falan yok yani. Bu bayağı bir düz dalga olarak gidiyor ve yirmi saniyenin yirmi saniye gibi bir zaman sürüyor veya on sekiz, yani o hepsinin saniyeleri var e, dijital modun. Yani belli bir dijital modda onun için cihazlar zorlanıyor arkadaşlar. Bu a, tünerler, M F J tünerler, yani otomatik tünerler, ondan sonra L D G tünerler algılıyor bunu. Dijital modlu anladığı zaman yüzde yetmişe düşürüyor sizin telsiz çıkışınız. Siz yüzde yüz watt çıksanız bile o e, rölede aşırı gücü dijital modda geçtiğini anlıyor ve düşürüyor. E, size bunu söyleyeyim. Zaten tünerin üstünde de şunu yazıyor. Diyor ki normal S S P peakli yani modlarda veyahut da e, Morse dı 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 mı gidiyorsun dı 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 dı. Senin orada tıt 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 o boşluklar var ama. Bunda gene boşluk yok. Devamlı yirmi saniye, on sekiz saniye, bazen V S P R yayınlarında iki dakika, dört dakika çıkış yapıyorsun. Orada cihaz yanar arkadaşlar. Onun için gene geliyoruz benim dediğime. Cihazlarınızı son güçte harcamayın. Allah ne verdiyse olayını sadece ve sadece uzak bir istasyonda ulaşmak için kendinizi kanıtlamak bir şey değil. Cihaz sizin. E, para da sizin. Güç de sizin.
E, hepimiz Allah'a inanıyoruz. Öyleyse e, ne verdiyse değil de mantık çerçevesinde bir telsizci gözüyle bakıp e, telsiz cihazlarımızı yüzde yetmiş, yüzde seksen güçlerde çalıştıralım. Dediğim gibi yapalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.